Allah'ım sen büyüksün. Sen her şeye kadirsin. Bir daha kötülük yapmayacağım. Üşen. Daha siz değil. Ali.
Bura bile Bura, burada ben titriyorum çekildi.
Onu bir bize bakayım. Bir
Haber vereyim mi sürpriz mi olsun?
Bilmem.
Sürpriz olsun.
Sürpriz olsun. Ne olursa olsun abi. Bismillah.
Ayakkabılar
Başınızı arkaya yaslayın gözler açık.
Öyle mi abi? Tamam.
Ayakkabım gevşek mi de <laughs> fırlamasın.
Bir şey olmaz.
Yusuf başını arkaya.
İşte seni için bu kadar sevemiştim.
Emrah.
Gömlekli abim ismin neydi?
Yusuf. Emrah siktirme lan bismillah. Ha.
Süper.
Bu ne lan?
Lan düşüyor sana tutun.
Korkma oğlum.
Etiketini sikeyim. Ya kesmezsen kesme. Amına koyayım etiketi. Bilmem. Em. Em. Lan yukarıda bir yukarıda lan. Lan indir. Allah'ını seversen. İndir, indir. İndir, indir. İndir.
Oh, oh.
İndir.
İnsan kendine böyle eziyet yapar mı ya?
Ya, lan. Ya indir bana şunu. Ana hadi, hadi. Bu halk geri zekalı arıyor lan.
Oh, bu ne lan? Bu
Allah'ım. Ya oğlum ya. Memleket deli mi dolu.
oh.
Ya lan, bir daha sen de bir yere gidersem şey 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 yapsın.
Oh.
Vallahi billahi bilmem bir daha. Allah Allah sen.
Ne yaptın lan?
<laughs> Abi indir ya. Allah'ını seversen indir ya. Allah aşkına indir ya.
Abi çok sevmiştim ya.
Oh.
Bismillah.
O neydi öyle ya?
Tamam. Ulan Yusuf.
Yemin ediyorum.
Ulan.
Ayaklarım boşaldı.
Aman ya. Hani ben altıma koydum lan herhalde.
Akıl, akıllı var ya.
Oğlum ben saldım lan herhalde lan. bir daha bilmem. Ana, ana ya Rabbim ya. Şerefsizim ben bir daha bilmem ya.
Abi.
Ana oğlum. Ay.
Ayaklarım titriyor.
Ay Allah. Allah cezanı vermesin. Hayvan herif daha yukarıda büyük. Lan şuna işaret et de indirsin lan. Vallahi indirsin oğlum ya. Aman git.
Yeter oğlum ya.
La yeter ya. Allah'ını seversen indir. Aman ya Rabbim ya.
Dayı aşağı bak. Dayı manzaraya bak dayı on numara.
Lan manzarası batsın oğlum ben bir yere bakamıyorum.
Ulan Yusuf. Var.
<laughs> Ana kıpraşmayın lan fazla. Manyaklar.
Dayı ablam da.
Lan sus. Ya, Kıpraş. Ben altıma koydum herhalde onu ben. Allah cezanızı vermesin. Lan, Emrah, Allah canını almasın lan. Bir daha. İndi mi lan gavur icadı?
Ulan.
Hey. Hadi bir daha ikinciyi de verdim hiç çözmedim.
Yağmur mu yağdı yukarıda ıslaklık var orada da. Yukarıda yağmur mu yağıyor? Senin altında biraz ıslaklık var.
Şş, Ulan Y- Ruşen Yusuf'tan korktum vallahi lan.
Vallahi.
Renk renk gitmiş.
Ay
Hala yok ki bak. Ah siktir ya.
Ulan abi beni bir çöz.